Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz bunun markası Barcelona gitarım geldi ve ben de gitar kursuna gidiyorum. Şöyle içini açıp size bir göstermek istiyorum. Biraz zor açılıyor. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir siyah gitar. Size biraz çalmak istiyorum. Böyle güzel çalınıyor arkadaşlar. Yarın da benim gitar kursum var. Bunu götüreceğim. Benim eskiden gitarım yoktu ama şimdi kargodan geldi. Hoşçakalın.